Bir zamanlar ülkenin birinde çok zengin bir kral varmış. Hazineleri ağzına kadar altın doluymuş. Ülkesinde işler hayli yolundaymış. Emrindekiler onun istediği vergilerin toplanmasını bir buyruğuyla hemen yerine getirirlermiş. Bu yüzden yapacak pek işi yokmuş kralın. Arada bir hizmetkarlarını çağırmak için duvara asılı saksofonu alır, bir nota üflermiş, o kadar. Dünyanın en güzel kızlarından biriyle evliymiş. Kraliçeyi ülkenin en göz alıcı kızlarının davet edildiği özel bir baloda seçmiş. Herkesin dertsiz, çok mutlu sandığı bu kralın aslında büyük bir sıkıntısı varmış. Kimselere açıklayamadığı bu derdi yüzünden kendini yiyip bitiriyormuş. Dünyasının gitgide kararmakta olduğunu en yakındakiler bile fark edememişler. Son zamanlarda gününün büyük bir kısmını uyuyarak geçirdiği halde düş göremiyormuş. Evet, düş görememek ve hayal kuramamak en büyük sorunuymuş bu zengin kralın. Bir sabah kahvaltılarını ederlerken kraliçeye dönmüş. Hiç düş göremiyorum, bende bir anormallik mi var diye sormuş. Kraliçe başını geriye atarak şuh bir kahkaha patlatmış. Düşündüğün şeye bak. Ben de düş görmüyorum ama bunu bir gün bile dert etmedim. Kral ne güzel demiş. Keşke ben de dert etmemeyi başarabilsem. Kraliçe, kov bu düşünceyi kafandan, kov, bak nasıl rahatlayacaksın demiş. Kral sanki yapışkan bir sivrisinekten kurtulmak ister gibi başını, ellerini sallayarak bu düşünceden uzaklaşmaya çalışmış. Olmamış tabii ki. Akıl hocasına danışmaya karar vermiş sonunda. Akıl hocası kralı dinler dinlemez başındaki tacı işaret etmiş. Kralım, başınızda bu görkemli taç oldukça düş görmemeniz çok normal demiş. Düş görmenize gerek yok ki, çünkü bütün düşleriniz gerçek olmuş sizin. Kral burnuyla dudağının arasını uzun uzun kaşımış. Doğru demiş, doğru. Ama ömür boyu düş görmemeye katlanamam ki ben. O gece yarısı tacını yastığının üstüne bırakmış. Kraliçenin yastığının altına da bir mektup sıkıştırmış. Mektupta şunlar yazılıymış. Kraliçem, bir süre seni yalnız bırakacağım için özür dilerim. Yüz yüze görüşmeyi göze alamadığım için bu yolu seçiyorum. Beni affet. Umarım yakında görüşürüz. Kral.
Sonra sarayın bodrumuna inmiş. Sarayın temizlik işlerinde çalışan işçilerin eski püskü giysilerini bulup üzerine geçirmiş. Giyinirken de belki de krallık bana uygun bir iş değil diyormuş. Sarayın papağanı gizlice onu izliyormuş. Kral yürüye yürüye bir çöplüğe gelmiş. Çöplükte karınları tok, kedi ordusu horul horul uyuyormuş. Kral şaşkınlıkla kedileri seyretmiş. Şimdiye kadar bunca kediyi bir arada hiç görmemiş. Kedilerin üstünde koyu mavi gökyüzü ve pırıl pırıl parlayan bir sürü yıldız varmış. Papağan kralın yıldızlara baktığını anlamış. Onlar yıldız değil demiş. Kedi gözleri. Kediler uyurken gözleri gökyüzüne düş aramaya çıkarlar. Kral papağana imrenerek bakmış. Vay demiş. O bile düş görebiliyor. Papağanı kışt kışt diye kovalamış. Papağan kaçar gibi yapmış ama uzaktan da kralı izlemeyi sürdürmüş. Kral kedilerin yanına yaklaşmış, usulca aralarına kıvrılıp uyumak istemiş. Belki düşler bulaşıcıdır, bana da bulaşır diye düşünmüş. Ancak uyumak ne kelime. Orasına burasına taş, toprak, çalı, çırpı batmış durmuş. Rahat edememiş bir türlü. Uykulu uykulu yeniden yollara düşmüş. Kentin kuytu bir köşesinde şen bir topluluk görmüş. Yaklaşınca bu şen kalabalığın bir müzik grubu ve onu dinlemeye gelen gençler olduğunu fark etmiş. Kalabalığın içine o da girmiş. Yanındaki sarışın kız krala çapkınca göz kırpmış. Amca, biliyor musun? Şu şarkıcı benim düşlerimin prensi demiş. Kral saçları terden vıcık vıcık olmuş, kırmızı yanaklı, eski püskü giysili şarkıcıya şaşkınlıkla bakmış. Hatta düşlerinde böyle bir prens ya da prenses olmadığı için suçluluk duymuş ve kızın yanından hemen uzaklaşmış. Yolda çiçekçi bir gence rastlamış. Genç çiçekleri ağaç biçimdeki bir mantara saplayarak rengarenk çiçeklerden bir ağaç yapmış. Bu gösterişli ağaç kralın çok hoşuna gitmiş. Nasıl akıl ettin diye sormadan edememiş. Bir gece düşümde gördüm. Uyanınca da tıpkısını yapmaya çalıştım demiş genç çiçekçi. Kral iyice aşağılık duygusuna kapılmış. Onca savaş yönettim. Hiçbirini düşümde görmedim demiş. Komutanlarım, danışmanlarım ne akıl verdilerse onu uyguladım. Düşünmeye bile gerek duymadım. Söyledikleri duyulmasın diye de hızlı adımlarla uzaklaşmış çiçekçinin yanından.
Güneş henüz doğarken gözlerini ovuştura ovuştura yürüyen bir çocuk çıkmış önüne. Çocuk kralın buruşuk pantolonuna minicik parmaklarıyla dokunarak "Postacıya rastladınız mı beyim?" diye sormuş. "Hayır" demiş kral. "Ne yapacaksın onu?" "Bu gece düşümde gördüm" demiş çocuk. "Arkadaşım da mektup getirecek de bana." Kral ne diyeceğini şaşırmış. Saçını, başını, burnunu, karnını kaşımış, kaşımış durmuş. "Hiçbir mektup beni böylesine heyecanlandırmaz" demiş. "Bana gelen tüm mektuplar benden bir şey isteyenlerin mektuplarıdır ve can sıkarlar. Canım sıkılmasın diye yardımcılarım okur. Ne tuhaf. Büyüğü, küçüğü, kedisi, kuşuyla bütün halkım düş görüyor. Bense yıllardır bir tek düş bile göremedim. Şu adaletsizliğe bak." O sırada gözüne bir ışık çarpmış. Yorgun, argın ışığa doğru yürümüş. Burası bir kahve salonuymuş. Kahveci kahve suyunu ateşe koymuş. Harıl harıl camları siliyormuş. Ne kadar erken saatte işe başlıyorlar diye düşünmüş kral. Sarayda olsam bu saatte ne güzel uyurdum. İçeri girip kahveciyi selamlamış. Pencerenin önündeki sandalyelerden birini çekip oturmuş. Karşıdaki evin bodrum katında yanan ışık gözünü almış. Bir de bakmış ki bir kız başını kaldırmadan yazı yazıyor. Kahveci kahvesini getirince "Bu kız ne yapıyor bu saatte?" diye sormuş. Kahveci bıyık altından gülerek <laughs> "O bir düş satıcısıdır" demiş. "Bütün gün hayal kurar, sonra oturur yazar. Bir yığın basılmış kitabı var, yazdıklarını severek okuruz." Kral, "İşte aradığımı buldum" demiş. Kahvesini bitirmeden kahvecinin avucuna bir kese altın sıkıştırarak dışarı fırlamış. Kızın evinin kapısını çalmış. Kız kapıyı ürkerek açmış. "İçeri girebilir miyim?" diye sormuş kral. Konuşurken sesi titriyormuş. Kral kızın önüne dökülmüş kıvır kıvır saçlarının arasından güçlükle seçilen çipil gözlerine bakmış. İlk düşüncesi ne çirkin kız bu olmuş. "Beni karşıdaki kahveci gönderdi. Satılık düşleriniz varmış" demiş. Kız gülüşünü dişlerinin arasına sıkıştırarak kralı içeri buyur etmiş. Kral kızın odasının sadeliğine çok şaşırmış. Koca odada sadece bir masa ve iki sandalye varmış. Duvarlar baştan aşağı kitaplarla doluymuş. Kız, "Satılık düş mü arıyorsunuz? Amacınız ne bilmiyorum ama size bir öykü kitabımı hediye edebilirim" demiş. Masanın üstündeki kitaplardan birini krala uzatmış. Kral alnında birikip yere şıp şıp damlayan terlerini telaşla silmeye çalışırken, "Öyle değil. Benim büyük bir sorunum var. Ben yıllardır düş göremediğim, hayal kuramadığım için çok mutsuzum" demiş.
Kız gülümsemiş. Oysa ne kolaydır hayal kurmak demiş. Masanın üstündeki bardakta duran papatyayı göstermiş. Bakın şuna, ne görüyorsunuz diye sormuş krala. Kral, basit bir papatya diye yanıt vermiş. Kırlarda her gün rastladıklarımızdan, suyun içinde öylece duruyor işte. Kız bardağı eline almış, başlamış anlatmaya. Bu zarif papatya coşkuyla bizi seyrediyor aslında. Topraktan ayrılıp suya konduğu için ömrünün kısaldığının farkında. Bu yüzden de yaşadığı her anın değerini biliyor. Mutsuz olmamaya bakıyor. Burası onun için oldukça sıkıcı aslında. Ne çiçek tozlarını dağıtacak böcekler, kuşlar, arılar, ne de başka çiçekler var. Bir şarkı söylüyor, duyuyor musunuz? Biraz hüzünlü, biraz coşkulu bir şarkı bu. Doğa perisi şarkımı duysa ölümsüzlük armağan eder mi bana diye düşünüp duruyor bir yandan da. Ya demiş kral, bunları size kim söyledi? Kimse demiş kız, hayal ettim. Ya demiş kral yine. Kız, hayal kurmadan hiçbir mesleği başarıyla yürütemeyiz ki. Bir terzi hayal edemediği bir giysiyi dikemez, öyle değil mi? Demiş. Kral hık mık etmiş, kız konuşmasına devam etmiş. Siz hiç Leonardo da Vinci adını duymuş muydunuz? Demiş. Şey galiba demiş kral. İçinden de ben değil ama danışmanlarım mutlaka bilirdi demiş. İşte bu büyük adam gökyüzünde uçan kuşlara bakmış ve hayal kurmuş. İnsanların günün birinde uçabileceğini düşünmüş. İlk uçuş kanatlarını da kuşlardan esinlenerek çizen odur. Kral kızın konuşurken yüzünün aldığı şekillere sevgiyle bakmış. Kız konuştukça krala daha güzel görünüyormuş. Dünyanın en güzel ve en akıllı kızı bu demiş içinden. Sizin mesleğiniz ne diye sormuş kız. Kral ağzında bir şeyler evelemiş, gevelemiş. Masanın üstüne bir kese altın bırakmış, öykü kitabını cebine koyup oradan uzaklaşmış. O günden sonra kralı gören olmamış. Yalnızca meraklı papağan, kralı düş satıcısı kızın evinin kapısına çiçeklerden yapılmış bir kalp bırakırken gördüğünü söylemiş. Yıllar sonra Sokak Kedileri adıyla ün kazanan sokak şarkıcıları topluluğunun saksafoncusunun eski bir kral olduğunu iddia eden biri çıkmış. Kimi inanmış, kimi de kafayı üşütmüş deyip gülüp geçmiş. Ee, kral sarayına bir daha dönmediğine göre hayal kurmayı becermiştir. Öyle değil mi?